Lifler Diyarı YouTube kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenip yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Bunlar elimde şu an hazır. Siparişlerimi göndermeden sizler için bir video çekmek istedim. Ee, yapımları hepsinin zaman içerisinde kanalımda olacak. Bu küçük bir kese lifimiz. Bu şekil iki katlı. Çok hoş, şirin. İçine lavanta veya sabun konulabilir. Bu yaprak lifimiz. Çok gösterişli, farklı bir model. Ben bunun videosunu çektim. Kanalımda izleyip yapabilirsiniz sizler de. Çok gösterişli aynı zamanda. Üzerinde pomponları var. Farklı bir model. Son yılların böyle bir süslemesi de var. Arka kısmını merak edenler için böyle. Bu ipleri ben unutmuşum kesmeyi bu arada. Onları da temizleyeyim. Bu da kalpli, çok şık, çok hoş bir model. Etrafı böyle pomponlu gidiliyor. Kalp şeklinde. Üzerinde kocaman bir gülümüz var. Arka kısmı bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet şık bir model. Çeyizler için çok ideal modeller bunlar. Sizler de kızlarınızın çeyizine veya kendi çeyizlerinize yapabilirsiniz. Bu da damat bohçalar için çok güzel bir lif. Kese lif bu hanımlar. Çift katlı, el geçmeli. Böyle şuradan el geçiyor. Fiyonkumuz ve düğmemizin üzerinde inciler var. Gayet şık bir lif. Arka kısmı da böyle. Bu da yaprak lif. Mavisini yapmıştım ve kırmızısı bu da. Her rengi çok güzel oluyor bunun. Sizler hangi rengini yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Arka kısmı böyle. Bayağı uğraştırıcı, zahmetli bir model. Ama gösterişli aynı zamanda. YouTube kanalımdan izleyerek sizler de yapabilirsiniz. Hanımlar, bu yıldız lifin yapılış videosu kanalımda mevcut. Sadece bu son sırası yok. Şu kutucuklu olan kısmı yok. Video çektiğim e, lifte. Sizler de YouTube'dan izleyerek, kanalımdan izleyerek yapabilirsiniz. Bu da lif güzel. Lifin yapımı da şu an Lifler Diyarı YouTube kanalımda mevcut. Yapmak isteyenler yapabilirler izleyerek. Arkası da bu şekil.
Evet, bu güzel lifin yapımı da şu an kanalımda mevcut. Sizler de yapmak isterseniz benimle beraber kanalımdan izleyerek yapabilirsiniz. Her rengi çok güzel oluyor bunun. Siz hangi renk isterseniz onunla yapabilirsiniz. Videomu <clears throat> beğenmeyip, beğenip yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.